Hepinize merhaba, saygılarım ve sevgilerimle başlıyorum. Bugün 9 Ocak, bugün 9 Ocak itibariyle laptop piyasasındaki gaming laptop modellerini inceleyeceğiz. Şimdi videomuza geçelim ama videomuza geçmeden önce gene teknolojiyle alakalı haberler sunmak istiyorum size. AMD yeni bir şey geliştiriyor, çip geliştiriyor. Bu çip laptoplara takılacakmış genellikle ama bu çipin şöyle bir özelliği olacak. Bu çip hani düşük güç tüketimiyle, yani hani şey değil. Sadece işlemci bir tane çip olacak içinde, ekran kartı olmayacak. O çiple birlikte hem ekran kartı hem işlemci dahili grafik kartında 4070 performansı alacaksınız. 80-90 wattlık bir 4070 performansı alacaksınız. Bence çok güzel bir gelişme. Hani diyebilirsiniz şimdi ya bu kadar düşük performans alıyoruz, nasıl güzel gelişme. Arkadaşlar şöyle bakmak lazım. Bu teknoloji şimdi ileride gelişebilir. İleride geliştiğinde belki 4090'lı 4090, 5090 dengi ekran kartlarını sadece hani işlemciyle bir böyle piyasaya sürebilecek bu güçteki ekran kartlarını AMD Ryzen işlem yeni çıkan AMD Ryzen AI işlemcisi. Öyle olunca da laptoplar çok fazla hafifleyecektir. Bu sayede güzel bir iş çıkartmış olacaklar arkadaşlar. Artık gaming laptop olsa bile çantanızda 1,5 kilo laptop taşıyacaksınız ve düşük güç verimli olacak. Bunun için de yani bunun yüzünden de adaptörleriniz düşecektir. Wattları düştüğü için de adaptörleriniz çok daha hafif olacaktır. Neyse videomuza geçelim. Her videonun yıldızı nereden baksanız alınabilecek en güzel laptop bu şu anda arkadaşlar bu piyasada. Hala 2024 fiyatı geçerli bu laptop için. Bu laptopu kaçırmayın. AMD Ryzen 5 7535 HS dahili GPU'ya sahip bir işlemcisi var. Pil süreniz nispeten 4-5 saat gibi uzun olacaktır gaming laptoplar adına. Onun dışında işlemci güçlü zaten. Cinebenchmark'ta 10.000 skor verebilen bir işlemci. RTX 2050 güzel bir ekran kartı 75 watt olarak geliyor. Hani 20.000 lira gayet güzel alınabilecek bir laptop. Bu laptopu alın. İçinde bir tane daha M.2 SSD yuvası var. Askeri malzemeden üretilen kasası var. Ekranı %45 NTSC, IPS 144 Hz bir ekrana sahip. Bu ekranlı bir laptopu kesinlikle kaçırmayın diyelim. Hani şu an fiyat olarak gayet güzel. Bas bas bağırıyorum arkadaşlar. Hani bu fiyata zam gelmeden bu laptopu alın. Eğer bütçeniz bu yöndeyse bu laptopu alın. Çok da memnun kalırsınız. Ha eğer bu bütçede şey varsa, hani paranız varsa ikinci ele de yönelebilirsiniz. Ama ikinci el laptop alırken dikkat edin. Mutlaka güzelce araştırın arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, şimdi 3050 modellerimize geçiyoruz. Bu bir nispeten biraz DDR4 bir sistem. Hani bu DDR5, bu DDR4. Onun için yani DDR4 pek önermek istemiyorum. Fakat piyasanın malum durumunda önermek zorundayız. Bu laptopu alanlar beğenmiş arkadaşlar. Bu Asus'u alabilirsiniz. %45 NTSC mi? %100 sRGB, ben hala onun kararını veremedim. Bunun sRGB'si yazmıyor arkadaşlar bu arada. sRGB'si yazmadığı için de sizin için sRGB'si yazmadığı için de bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ama siz bunu %45 NTSC olarak düşünün. Yani %100 sRGB olduğunu pek sanmıyorum. Alan memnun, satan memnun. Bu laptop alınabilir. Hani şarjı 2-3 saat gidiyor. 80 watt değerine sahip. 3050'nin 75 ya da 80 watt olması lazımdı galiba. 75 ya da 80 watt değerine sahip. Alınabilir. Asus TUF kasa, yani çok ısınacağını sanmıyorum. Ama şu işlemci bir tık ısınabilir arkadaşlar. Bu işlemciler yani güzel çalışmıyor bence. Hani bu işlemciler artık eskidi. Güzel çalışmıyor bence bu kasalarda. İşlemci sıcaklığını 90 dereceyi yani şey olarak normal olarak kabul edelim bu laptopta. Onu söylemek istiyorum. Onun dışında içinde bir tane daha M.2 SSD yuvası yok galiba. Büyük ihtimalle yok. 144 Hz. %45 NTSC klasik ekran arkadaşlar. Hani alan memnun, satan memnun. Bu laptopu da alabilirsiniz. İçinde bir tane RAM var. Bunun içinde bir tane daha RAM alabilirsiniz ve bunun içine bir tane daha RAM alabilirsiniz. Ve bu RAM'in fiyatı da ucuz olacaktır. Çok pahalı olacağını düşünmüyorum. Bir tane daha 8 GB RAM. Bunun maksimum 700 liradır, 600 liradır. DDR3 olduğu için. Neyse arkadaşlar, yeni laptopumuza geçelim. Arkadaşlar, bu laptop da güzel. Hani ben DDR4 istiyorum ama biraz daha güncel olsun, biraz daha güvenilir olsun diyorsanız bu laptop alabilirsiniz. Bu laptopta 95 watt ekran kartımız var. Onun dışında bir tane daha M.2 SSD yuvası var. Onun dışında bir tane daha RAM alırsanız bu laptop işinizi görecektir. Gayet pek çok işinizi göreceğini düşünüyorum. Çünkü RTX 3050'nin full wattını alıyor. 95 wattını alıyor. Onun dışında da M.2 SSD yuvası var dediğim gibi. %45 NTSC klasik bir panele sahip. Klasik gaming laptop ekranı çok da kötü değil. Hani harici bir ekran alacak kadar kötü de değil arkadaşlar. Yani onun dışında da güzel bir laptop. Alınabilecek bir laptop. Zaten 3 tane değerlendirmesi var. Alanda memnun. Burada değerlendirme. Mağazadan çok memnun kalmış arkadaş. Batarya drain problemi de yaratmayacaktır.
Gayet güzel alınabilir bir laptop. Onun dışında 2 watt hoparlörü falan var işte. 3 hava üstten hava girişi var. NitroSense yazılımı var. Ama bu laptoplar dediğim gibi Acer 5 kasalar biraz ısınabilir ama bu donanıma pek ısınacağını sanmıyorum. Hani bu donanımla pek ısınacağını sanmıyorum. Zaten MUX Switch de varmış. MUX Switch ile birlikte isterseniz şey kullanırsınız, İçindeki harici grafik birimini kullanırsınız. İsterseniz de şey kullanırsınız arkadaşlar. Hani RTX 3050 kullanırsınız. MUX Switch'i açmanızda fayda var arkadaşlar. 165 Hz 3 ms tepki süresi varmış. Allah Allah. Yani bu ekranda ben böyle bir şey olduğunu sanmıyorum ama yazmışlar. Büyük ihtimalle bu 144 Hz'dir diye düşünüyorum. Çünkü hani böyle bir DDR4 belleğe sahip ürün. 3000 serisi. Windows 11 ile geliyor mu bu? Hani FreeDOS olarak geliyor. Bunlar şey yazılmış arkadaşlar. Yani klasik markalama için yazılmış. Tam anlamıyla böyle gelmiyor ürün yani. 144 Hz QHD ekran olmadan gelecektir. Ama MS süresi düşük olabilir arkadaşlar. Çünkü Acer'ın panellerinin MS süresi düşük oluyor. Full HD ekranla geliyor size arkadaşlar bu ürün. Hani buraya aldanıp da hani QHD ekranla geldiğini sanmayın. Neyse arkadaşlar, yeni bir laptopumuza geçelim. 3050 kanadını geçtik. 3050 kanadı böyleydi. Şimdi bence 4050 kanadında bu ürünü alın arkadaşlar. Neden mi? 140 wattla gelmesi bir avantaj. Onun 140 watt ekran kartıyla gelmesi avantaj. Tek dezavantajı kasa biraz ısınabilir. Hani bunlara şey öneririm, güzel PTM 7950 şu Acer Nitro 5 kasalar özellikle, yani PTM 7950 ya da sıvı metal farz gibi bir şey arkadaşlar. Gerçekten bu kasalar ısınıyor, anlamadım bir şekilde. Isınma problemi yaratıyor. Ama bir PTM 7950 şey yaparsanız, termal macun uygulatırsanız ya da uygularsanız ısınma sorunu çözülüyor. Çiçek gibi kasalar oluyor ama en yüksek performansını NitroSense'de en yüksek performansı aldığınızda biraz sesi rahatsız edici olabiliyor. 55-60 desibel arası ses çıkartabiliyor. Bir tane daha M.2 SSD yuvası var. Aslında yani arkadaşlar çok değişen bir laptop değil. Buna bir tane daha 8 GB daha RAM takacaksınız. İçine zaten 1 TB istiyor. Ya bu laptop sadece bunun işte 140 pardon 4050 versiyonu. Yani bunu da tercih edebilirsiniz. Yani 4050'ye paranız şey yaparsa, yeterse bunu da alabilirsiniz. 44 Hz.
Bu 6 GB. 6 GB. Zaten 4050 olduğu için 6 GB olması farz gibi bir şey. Onun dışında hani diyorsunuz ki ben %45 sRGB istiyorum. Ekran MS'i benim %45 sRGB değil pardon, %100 sRGB istiyorum. Full sRGB tüm renkleri almak istiyorum. Ekran MS'i benim için önemli değil derseniz de buna verebilirsiniz. Parayı buna verebilirsiniz. 4000 lira verir miyim %100 sRGB ekran için? Vermem ben arkadaşlar. Şahsen niye vereyim? Ama bunun işlemcisi bir tık daha güzel. Bu DDR5 bir kasa. Yani DDR5 kasa %100 sRGB 140 Watt aldığını varsayarsak şey yapabiliriz. Belki de veren arkadaşlar olacaktır diye düşünüyorum bu kasaya da bu fiyatı. Onun dışında arkadaşlar zaten ekran kartıyla şey güzel. Ekran kartıyla işlemci bayağı uyumlu arkadaşlar. Öneririm yani. Ben olsam verebilirim arkadaşlar bu fiyata yani. Çok da kötü bir fiyatta değil aslında. Yok bu Asus TUF'lar ısınıyor, yok oymuş, yok buymuş. Aslında ısınmıyor arkadaşlar. Bunlara Armoury Crate yazılımı kurunca işlemciyi de hani işlemci sıcaklığını, işlemcinin limitini falan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşlemci sıcaklığını bunu 80'e sabitledim mi gül gibi de çalışıyor arkadaşlar. Hani 80'e 80 derecede oyun oynarsınız. Zaten GPU için maksimum sınır 85 derece diyebiliriz. 85 derecenin üstüne çıktı mı GPU sıcaklığı tehlikelidir arkadaşlar. 85 derece iyidir. İşlemci için de 95 derece iyidir arkadaşlar. Hani bilgisayarın ömrü uzun olsun diye böyle bir sıcaklık değeri bence makuldür bilgisayarlar için. Tabi laptoplar daha yüksek sıcaklıklara çıkabiliyor. Mesela hani çip üreticisine bağlı, işlemci üreticisine bağlı maksimum sıcaklığı mesela 105 derece olarak belirleyebiliyorlar ama 105 derece arkadaşlar gerçekten çok sıcak. Yani 95 derece, hani GPU'da 85 derece üstünü geçirmezseniz çok güzel olur. Hem bilgisayarınızın ömrü olur hem de hani şey olur, yani çok sıcakta çalışmış olmaz. Aslında GPU bence 90 derece, GPU'da 80 derecenin üstüne çıkartmamaya çalışın. Şahsen ben öyle yapıyorum. 85-80 derecede sistemi tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ryzen işlemci zaten 30-40 Watt'a sabitledim bile çalışıyor. 30-40 Watt'ta bile 80 derece oyun oynarsınız. Hatta 30-40 Watt 30-40 Watt'a sabitlemenize bile gerek yok. Armoury Crate yazılımından onu 85 Watt'a sabitleyeceksiniz.
85 ya da 80 watt, 85 derece ya da 80 dereceye sabitleyeceksiniz. Gayet gül gibi tüm oyunlarınızı oynayacaksınız. Zaten ekran kartı full watt çekiyor. 140 wattlık bir versiyon kullanmışlar. Sıkıntı yok. Buna bir tane daha 8 GB RAM alacaksınız. Ne batarya drain çekersiniz, ne onu çekersiniz, ne bunu çekersiniz. Hem kasanız da güzel arkadaşlar. Bu laptopu alabilirsiniz bu fiyata. Aslında biraz daha düşük olsa, hani 31.000 falan olsa kesinlikle alınacak bir laptop ama bu fiyata normal yani, eh diyebileceğimiz bir fiyatta. Yani arkadaşlar, artık 4060 kanadında fazla bir şeye bakmayın. Bu laptopu direkt yapıştırın. Bu laptopun tek iki tane dezavantajını size söyleyeyim. Hani bataryası az geliyor tamam ama yani bataryasının 170 watt gelmesi bu sistemi kurtarır arkadaşlar. Çalıştırır. Batarya drain problemi yaratmaz. Şarjınız biraz yavaş dolar tabi. Orası çok ayrı konu. Onun dışında işlemde şey yok. Dahili GPU, yani dahili grafik birim olmadığı için bu işlemcinin şarjı çabuk bilgisayarın şarjı çabuk bitecektir. Maksimum 2-3 saat bir pil ömrü alacaksınızdır arkadaşlar. Onun dışında da hani ekran %100 sRGB olması çok büyük büyük bir artı bu fiyata. Onun dışında bir tane daha RAM alırsanız, yani bir RAM'le birlikte size geleceği 39.000 falan, 39.500. Bu bilgisayarı alırsanız rahat edersiniz. Zaten Lenovo'lar sessiz serin çalışan cihazlardır. İşlemciyi de 30-40 Watt'a sabitlerseniz, hani bazı bir tane yazılımı var AMD için. Onu tam aklımda değil şu an. Onu büyük ihtimalle yorumlara yazarım. O yazılımla sabitlersiniz işlemciyi 30-40 Watt'a, hep serin oyun oynarsınız arkadaşlar. Hani GPU sıcaklığınız aman aman öyle yüksek olmaz. Ben bu kasalarda GPU sıcaklığınızı hani 70, 78, 70, hadi 76 öyle geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hani bunlar çok ısınan cihazlar değil. İçinde bir tane daha M.2 SSD yuvası var arkadaşlar. İçinde bir tane daha M.2 SSD yuvası konumlandırılmış. Bu Intel model olmadığı için battery drain problemi çekmiyorsunuz. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Zaten alanlar da memnun. Mavi ekran hatası bir tane vatandaş almış. Onun dışında alan memnun, satan memnun arkadaşlar. Ekranda full şöyle yatıyor. Sanki şey ofis bilgisayarı gibi baksanıza. Ofis bilgisayarı gibi hafif yapmışlar, sessiz yapmışlar. Lenovo'yu gerçekten tebrik ediyorum yani bu konuda gerçekten yapmışlar arkadaşlar. Çok da kalın değil, gerçekten de yapmışlar.
Sessiz, bu cihazın sessiz çalıştığına bir nevi ben şahit oldum arkadaşlar. Gerçekten de vallahi de şahit oldum. Neyse, yeni modelimize geçelim. Şimdi arkadaşlar bu cihaz biraz şey de böyle hani işte alırken kararsız kaldım. Hani kimse de almamış. Ama ben alırım, ben denerim derlerse alabilirsiniz arkadaşlar. Hani özellikle o babında çok güzel özellikler, çok güzel şeyler sunuyor. Gerçekten performans sunuyor. Hani kasa kalitesi sunuyor. Onu bunu gerçekten sunuyor arkadaşlar. Hani bunu alan bir arkadaş varsa ve bunu kullanan bir arkadaş varsa şey yapabilir, bana ulaşabilir ve bu laptop hakkında bilgi verebilir. Hani istiyorsanız ben denerim bu laptopu derseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi laptopla alakalı bulduğum verileri size okuyorum. Bu laptop GTX 4070'ten %12 daha güçsüz arkadaşlar. %12 daha güçsüz. GTX 4060'tan da %5 daha güçlü, daha iyi arkadaşlar. GPU sıcaklığı inanılmaz derecelere geliyor. Hani bu şey işlem bu bilgisayarı aldım mı GPU sıcaklığını 84-85 derece göreceksiniz arkadaşlar. Artık bu RDR2'de falan sizin normaliniz olacak. Gerçekten sıcak çalışan bir ürün. Hani GPU bakımından sıcak çalışan bir ürün. GPU bakımından da gayet de sıcak çalıştığını gördüm arkadaşlar. Hani YouTube'da testleri var. Bu laptopun YouTube'dan testlerine de bakabilirsiniz. Var yani testleri. Onun dışında 240 watt adaptörle geliyor. Çanta ve mousepad hediye. 2.8 kilogram ağırlığında, 2.2 kilo, 2.88 kilogram ağırlığında. İçinde bir tane daha M.2 SSD yuvası var. Şimdi bir özelliklerine bakalım laptopun. Arkadaşlar %100 sRGB panelimiz var. Birinci artı. 13.3 inç ekranımız var. Kocaman bir ekranımız var. Bu da şey artı. İkinci artı. Onun dışında 360 Hz bir ekran var. 360 Hz diyorum bakın arkadaşlar. 360 Hz. Yani alıp almamak size kalmış. Dediğim gibi hani performansında az çok söyledim hani rakamlarla. Zaten bu cihazın da FPS testleri var. Gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. GTX 4070'ten %12 daha az performanslı. GTX 4060'tan da %5 daha iyi performanslı ama GPU çekiyor. GPU'su da 140 Watt arkadaşlar. Yer geldiğinde 140 Watt'a kadar çıkabilen bir GPU'su var. Aslında GPU'su 115 Watt ama Dynamic Boost 2 özelliği var. Onunla birlikte 140 Watt'a çıkabiliyor GPU.
Yani bu üründe böyle hani 140 watt, pardon, 17 inç ekran %100 sRGB istiyorsunuz, bu fiyata alabilirsiniz. Çünkü bu fiyata hani %100 sRGB'de 4070'e yakın performans gösteren bir şey yok. Hani bilgisayar yok. Full sRGB'li. Hani şeyi de çok çılgın. Hani sunduğu 13.10 17.3 inç ekran sunuyor. Artı olarak da 360 Hz sunuyor. Yani bu da çok ne bileyim göz boyayıcı bir şey. Hani bu bilgisayarı kullanan varsa veya hani alacak al bilgisayarı alan deneyen varsa, yani şans vermek isteyen varsa bana ulaşabilir arkadaşlar. Hani yorumlarını dinlemek isterim, tecrübelerini dinlemek isterim. Bu arada hangi modeli kullanıyorsunuz onu da yorumlara yazın. Tecrübelerinizi dinlemek isterim. Zaten yakın zamanda bir topluluk oluşturmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, yeni laptopumuza geçelim. Şimdi bu ürünün tek dezavantajı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında nereden baksanız full paket diyebilirim. Hatta iki tane dezavantajını size söylüyorum. Bu üründe bir tane M.2 SSD yuvası var. Mevcut SSD'yi çıkartmanız lazım ki yükseltme yapabilirsiniz. Onun dışında ürün %100 sRGB değil. RTX 4070'in 120 wattlık versiyonu kullanıyor. 120 wattlık size gani gani yeter yani. Ekran kartını neredeyse full performansında alırsınız. Onun dışında bu da böyle bir ürün arkadaşlar. İçinde ikinci M.2 SSD yuvası yok. Panel %45 NTSC klasik gaming laptop ekranı. Yani şeye denk geliyor. 62.5 sRGB'ye geliyor. Victus'lar güzel arkadaşlar. Sallanmıyor. Ha bu arada bunun şu şeyi var ya, şurası. Ha. Bu ekran kartı ben hani böyle şey harfe filan sayıya laptopa dokunduğunda sallanabiliyor, haberiniz olsun. Onu da söylemiş bulundum. Ya onun dışında 32 GB RAM'le gelmesi artı full paket full geliyor zaten neredeyse. İçini dolu gönderiyorlar. İşlemci de çok güzel zaten. 30-40 Watt'a sabitledim mi? Dediğim gibi. 70, 75, 80 derece. Hani 80'e 80 oyun oynayacaksınızdır bu bilgisayarla arkadaşlar. HP Victus'larda GPU ısınma sorunu yok. HP Victus'larda ısınma sorunu yok. İlk 16'larda ısınma sorunu yok. Menteşeler gayet güzel geliyor. Onun dışında klavye ısınabilir. %100 sRGB klavyeniz var. Klavye bir tek hani şu O harfi, U, O, I, U gibi harfleriniz ısınabilir. O da çok problem yaratmıyor. Ben HP Victus 16 kullanıyorum. Gayet memnunum arkadaşlar. Kasa kalitesi orta düzey. Hani çok premium hissettirmiyor ama kasa kalitesi de bence güzel yani arkadaşlar.
Onun dışında da bu ürün böyle arkadaşlar. Çok söyleyecek bir şey yok. Yeni ürünümüze geçelim. Eğer ekranınızın 25 ms olmasını falan önemsemiyorsanız %100 sRGB istiyorsanız bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun GPU'su bir tek 81-82 derece gibi çalışıyor. Videosunu izledim arkadaşlar. Ona dikkat ederseniz GPU'su 81-82 gibi çalışıyor. İşlemciye 50, aslında işlemciye Throttle Stop'tan 55 watt limit koyarsanız bunun GPU sıcaklığı da bir tık düşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. GPU sıcaklığı da bir tık düşer. İçine bir tane daha M.2 SSD yuvası var. Ürün bir tık kalın olabilir arkadaşlar. Onun dışında da ısınma sorununu da nasıl çözeceğinizi anlattım. Hatta işlemciyi Throttle Stop'tan kurmayın. Direkt Armoury Crate yazılımını indirin. Oradan 85 watt işlemci sıcaklığı koyun. Max limitiniz olsun. Zaten ekran kartı da ona göre dengeleyecektir. GPU'nuz 81-82 dereceyi görebilir bu laptopta arkadaşlar. Onun dışında pek söylenecek bir şey yok. %100 sRGB, IPS panel, 144 Hz bir panele sahip. Onu da söylemiş olayım. Onun dışında kasası askeri malzemelerden üretiliyor. Klasik her videoda tanıttığımız laptop. İçinde bir tek modül 16 GB RAM var. Yanına bir tane daha 16 GB RAM almanız lazım bir tek arkadaşlar. Ürün FreeDOS olarak geliyor. Zaten ürünü alanlar da çok memnun arkadaşlar. Hani bir sıkıntıları yok. Kasa kalitesini falan her şeyini sevmişler. Gördüğünüz gibi yorumlarda burada. Siz de yorumları okuyabilirsiniz. Ben şimdi yorumları okuyup vakit kaybetmeyeceğim. Evet arkadaşlar, son ürünümüze geldik. <laughs> Bence benim hani param olsa kesinlikle bu ürünü alırdım arkadaşlar. Kaçırmazdım. Bakın bazı ürünlere gerçekten bas bas bağırıyorum. Kaçırmayın bu fiyata diyorum. Bu da o ürünlerden biri. Bir arkadaşımız yorumlarda şeyi kaçırmış arkadaşlar. Hani o Razer'ın 53.000'e sunduğu ürün var ya, onu kaçırmış. Stoğu bitmiş arkadaşlar. Yani hani stoğu bittiği için de arkadaş doğal olarak üzüldü. Ben de bas bas bağırıyordum. O bilgisayarı alın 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 diye bas bas bağırıyordum. Bunun için de aynısını söylüyorum arkadaşlar. Bu bilgisayar paranız yeterse, bütçeniz yeterse bas bas alın, bas bas bağırıyorum arkadaşlar. Alın arkadaşlar, bu paraya değer bir ürün. 240 Hz paneli var. QHD ekranı var. Onun dışında %100 sRGB bir panele sahip arkadaşlar. Yani Victus kasa, hani orta kalitede bir kasası var.
Onun dışında klavyeniz ısınabilir. Onun dışında hiçbir sıkıntısı yok. Ne ekran sallanma problemi, ne o bu şu, ne ısınma problemi falan çekmeyeceğiniz bir bilgisayar arkadaşlar. Paranız varsa kesinlikle alın. 120 Watt'ta geliyor. Tüm Victus 16'larda sabit. Ekran kartının wattı 120 Watt'ta geliyor. Hani 20 Watt eksik diye hiç kuşku etmeyin arkadaşlar. Hiç fark etmez. Direkt ürünü yapıştırın. İçinde bir tane daha M.2 SSD yuvası yok. Tek eksisi neredeyse o olabilir arkadaşlar. Bu ürüne yapışın arkadaşlar. Alın. Bu ürünü alın. Tek diyeceğim o. Onun dışında 240 Hz olduğunu söyledik. IPS panel zaten. IPS panel bu fiyatta Fars. Onun dışında MSI ha. Tamam. Ekran MSI bir tık yüksek olabilir arkadaşlar. Bazı Victus'ların ekran MSI yüksek çıkıyor. Haberiniz olsun. 10 veya 15 olabilir. Yani tahmini hadi. Tam net bilmiyorum ama o civarlarda olabilir. Belki de daha da düşük olabilir. Neyse, tanıtacağım laptoplar hepsi bu kadar arkadaşlar. Bugün sizinle 9 Ocak itibariyle tüm laptoplar hakkında konuştuk. Piyasa hakkında konuştuk. Bu laptop gayet güzel, bence alınabilir arkadaşlar. Benim param olsa ben şu an bunu gözümü kırpmadan alırım. %100 sRGB 300 nit. 300 nit sizi çok bozmaz arkadaşlar. Hani ışıkta bile görünüyor 300 nit. Çok şey değil. Çok ahım ahım şahım bir şey değil. Çünkü benim panel de 300 bit. 300 bit şey bit. Neydi ya? Ha, nit. 230 watt adaptörle geliyor zaten. Batarya drain problemi de yaşamayacaksınız. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.